Anam, anam ben ne yaptım?
Olan oldu, boşuna sızlama kız, bok!
Damadın hasını teptin. Şimdi ağla dur.
Ah ah, eline yağlı bir kuyruk geçirmişsin, ne vazgeçersin be eşek herif!
Abdi! Ah, Abdi! Ah ben senin kıymetini bilemedim. Ne de iyi huyluydun.
Git bir konuş baba, sevaptır.
Lan bizi yanına sokar mı artık?
Ah, ah.
İyi akşamlar.
Heh, bir bu eksikti.
Nişanlım beni karşılamıyor mu?
Nişanlım baygın yatıyor.
Ne oldu? Hayrola?
Gel bakalım, gel.
Hacer? Bir şeyin mi var Hacer'im?
Git başımdan!
Hasta mısın?
Hop! İlişme lan kıza!
Neden? Nişanlım sayılır.
Daha takmadık nişanı.
İşte getirdim yüzükleri. Hemen tak bizim nişanımızı baba.
Sus lan! Nereden baban oluyormuşum senin? Benim hastam adım Abdi Bey'miş, Abdi! <laughs> Abdi Bey dururken senin gibi zabıta parçasına kız mı verilir be?
Abdi! Abdi!
Benim de sesim güzeldir. Ben de kabiliyetim kendi çapımda.
Siktir ulan karşımdan!
Şşt, durun ya, durun! Dayı, bir dakika, bir dakika. Unutulmaz bu acı, dertli dertli çal kemancı. Her aşkta hüsran oldu gönül, bilmem bu kaçıncı. Halime bak, dertli çal kemancı, başımın tacı.
Atın ulan şunu dışarı!
Ay ya, seviyorum, Hacer'i seviyorum!
Başarılar hayatım.
Teşekkür ederim.
Ah anam, yerim o senin güzel yanaklarını. Bol şanslar şekerim.
Sana da şekerim.
Ne haber aslanım?
Çok korkuyorum. Vallahi altıma kaçıracağım heyecandan.
Takma be kafanı oğlum, hadi göreyim seni.
Allah'ın izniyle sahnenin tozunu attıracağım beyefendi, merak etmeyin. Gel.
Aa, nasıl girdiniz içeri?
Damadım!
Git git! Nereden damadın oluyorum senin?
Sen damadın hasıymışsın da haberim yokmuş. Kızım senin için yataklara düştü, ölecek!
Enişte gel al şu kızı.
Lan karşınızda kim var sizin? Kızınız gibi bir hizmetçi parçasıyla evlenir miyim ben? Elimi sallasam elli tane hanımefendi peşimde.
Abdi Bey, bizi affet!
Hadi Abdi, sıran geliyor.
Benim istikbalim parlak. Biraz sonra güneş gibi doğacağım. Sizin o uyuz kızınıza kalmadım. Dur bakayım.
Bizde kabahat. Buraya gelmeyecektik. Gül gibi belediye zabıtasına kızı vermek dururken. Yürü ulan yürü hadi.